Efendim, Karaköy Meydanı'nda böyle biblo gibi bir şey vardı zamanında. Şimdi mesela ben bunu birkaç şeyde, birkaç yerde çok önceleri söylemiştim. İşte böyle cami mi olur falan filan diyenler bile olmuştur. D'Aranco, İtalyan ve ikinci. Abdülhamit'in on altı yıl baş mimarlığını yapmış. İstanbul'a çeşitli eserler kazandırmış bir mimarı. Çok da böyle güzel bir pozu var. Kendi otoportresini kendim çizmiş, başka bir şey bilmiyorum ama Karaköy'de böyle bir adamın böyle süper bir camii var.
Hı hı.
Mescit aslında bu. Ee, kısaca şeyin tarihçesinden bahsedeyim. Fatih zamanında, yani İstanbul alındıktan sonra, ki burası İstanbul sayılmıyor, karşı taraftaki ilk tekkelerden biri burası. Burada ufak bir tekke var. Bu tekke on yedinci yüzyılda çok fazla e, hırpalandığı için işte Kara, e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa e, Camii olarak onun tarafından yaptırılıyor. Ondan sonra e, o da bazı tamiratlardan geçiyor falan filan. Artık bin dokuz yüzlerin başında e, gerçekten artık biraz kötü durumda olduğu için e, D'Aranco'ya yenisi yapılması e, İtalyan Art Nouveau'sunun önemli örneklerinden biri. Bu cami böyle hem biblo gibi ve çok, bakın gördüğünüz gibi çok ufak bir parselde cephe veriyor. Bunun önünden tramvay geçiyormuş. Ve e, bu bin dokuz yüz elli yedi yılından başlayıp bin dokuz yüz elli dokuza kadar süren Menderes yıkımlarında işte çok büyük, e, Türkiye NATO'ya giriyor, NATO'ya girecek, e, Türkiye çok modern, batılılaşma durumunda olacak. İşte batı tarafına doğru yaklaştıkça e, en önemli şehrinde çok büyük caddelere sahip olması gerektiği düşünülerek e, kıyılan eserlerden biri. E, ve aslında yıkılmasına da gerek yok.
Hı hı.
Niye yok? Çünkü zaten şurada şu gördüğünüz binanın dibinde. Yani eğer burası açılacaksa, tamam mı abicim, bu da yıkılır. Yani ki zaten bu da yıkılması gereken bir bina olarak tescillenmiş o zamanlar.
Hı hı.
Fakat bazı sebeplerden yıkılamamış. O sebepleri de tahmini olarak vereceğim. Niye? Hala duruyor o bina. Hala Ziraat Bankası.
Hı hı.
Ee, ve bunun
Akbank olabilir. Galiba Akbank.
Akbank mı?
Yanılmıyorsam Akbank olması lazım.
Akbank galiba bu tarafta. Ziraat Bankası bırakmaz bunu.
Köşe köşede Akbank var diye biliyorum. Neyse, önemli değil. Ko- konuyu dağıtmayayım.
Yani şey bunu herhalde bırakmaz. Çünkü Ziraat Bankası'nın burada bir kapısı var. Bu kapı inanılmaz bir kapı. Bunu bırakmaz abi yani. Bu, ki zaten bunu ek bina yaptı yani.
Hı hı.
Ee, tabii bilmiyorum. Yine bakarsınız Akbank mı Ziraat Bankası mı? Hayatta birileri baksın yazsın. Şimdi bu e, Bu bina Avusturya Viyana binası olarak başlamış. Bir Avusturya Yahudisinin e, şeyi, iştiraki ve üzerindeki süslerden biraz daha bahsedeceğim.
Hadi YouTube'a malzeme çıktı Ezgin be.
Ve yol buradan geldikten sonra bir dönüyor. Yani eğer gerçekten yolu böyle Kemankeş Caddesi'ni dümdüz geçirmek istiyorsanız bu e, caddede bu söz konusu e, mescidin kapladığı yer işte üç ise bu gördüğün koskoca bina on.
Ne bileyim. Açan Eminim. Çok heyecanlıyım.
Yani bayağı bir fark var. Yani binanın arkası da var çünkü.
Bugünkü konuğum bir bomba.
Bir Ziraat Bankası sonra arkasından buraya ek yaptırıyor.
Kim olduğunu tahmin ediyorsunuz tabii ki.
Ee, binanın karşı taraftan, bu caminin karşı taraftan, mescidin karşı taraftan görüntüsü.
yirmi iki yılından beri tanıyorum. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ndeki konservatuvar
Şurada bir akarı var. Burası ticari bir kuruluş.
Arena.
Ee, ve e, merdivenler, yani burada çok değişik bir şey.
Vay be, on altı yıldır tanışıyoruz ya. Ne acayip, on dokuz yaşından.
Genelde e, minarenin içerisinde dönen merdivenlerin olup olmadığı gösterilmezken böyle bir dışa vurumculuk var.
Ay Allah söylemesin arkadaşlar. Büyük yılandır ama o kadar sevdim ki onu arkadaşlar.
Yani buraya her bir dönüşte bir pencere koyarak bunun içerisinde spiral bir merdivenle şerefeye çıkıldığı ve şerefenin hali, püri melali.
Çok heyecanlıyım. Mikrofonu elinde mesela. Ondan sonra çok güzel muhabbet, sohbet. Zaten yüzümü karayı çıkarmaz.
Ayrıca şurada uzay <laughs> istasyonlarını gördüğümüz ya da sanki bir e, şeye, mekiğe bir bağlanan e, bir tünelmiş gibi bir bölüm var.
Uzaklaştım, onu tanıtmayayım dedim. Arına'ya inerdim. Alo, geldin mi?
Bu, bu fotoğraflar. Fotoğrafların müelliflerini bilmiyorum. O yüzden e, eğer böyle bir telif hakkı sıkıntısına girmişsem de özür dilerim.
Ay tabii nefesim kesildi. Hadi görüşürüz canım.
Bu kendi çizimi. Yakın zamanda, e, yakın zaman demeyeyim tabii, bizim için yakın zaman da, e, Salt Galata'da e, şeyin, D'Aranco'nun çizimleri ve e, Türkiye'deki durumuyla ilgili seminer, e, bir sunum, bir sergi yapılmıştı.
Dalıp gitmeli. Herkes tek dalga dalga yapacak beni. Kendi programımda rezil olacağım. Bak şu her
Yani plana bakar mısınız?
yavaş.
Çok acayip. Yani şuradaki şu ek, şurada bu zaten yani plan olarak sekizgen yapı, buna bağlı olan merdivenin amorfluğu.
Videomun altına kötü yazan herkesi tek tek bulacağım. Şaka şaka.
Yani böyle cıvıl cıvıl ve her döndüğünüz zaman arkasında döndüğünüzde şu detayından tutun genel çizimine kadar bizi gerçekten e, böyle cezbeden bir görüntüsü var.
Muhabir Hanım
Bu Pervititch haritası.
Hadi gel.
Şimdi bu Kemankeş Kara Mustafa Paşa Sokak burası.
Benim planlasın.
Burası Rıhtım Caddesi.
Gel arkadaşım, bütçemizi çok genişlettik.
Bu Pervititch yazısıyla C'yi şöyle D ve J yapıyor. kırk iki
Sen
Hı hı.
numaralı paftada bin iki yüz elli üçün ucunda şurada.
geliyorsun diye bütçemizi o kadar zehir göstersin istedim.
Halil Paşa Sokak'ta bulaş.
Onu da benim değilim çünkü burada zehir göstermek çok pahalı.
Şu anda burada merdivenler var. Ee, Kadir Topbaş zamanında bunun yeniden yapımı söz konusu oldu.
Beni almadığını biliyordu. Biraz zengin olan arkadaşlarımdan, on altı yıllık arkadaşlarımdan
Ancak e, hatta Anıtlar Kurulu'ndan geçti. Belediyeden, meclisten geçti, sonra Anıtlar Kurulu'ndan geçti. Kadir Topbaş buranın, bu caminin yeniden yapılmasını istiyordu ki aslında e, Menderes'i çok severler.
ve e, Çapkın Ev Babam ne zaman rezil olsam bundan duyduğu mutluluktan bahsediyor.
Menderes'in, yani bu siyasi e, konjonktürde Mercedes'in, Menderes'in, Mercedes'den çıktı.
İnsanlara gülme çok
Menderes'in genel olarak işte e, e, daha üste çıkarılması için çaba sarf ederler. Ancak bu bunun yıkılması da Menderes'in hatasının düzeltilmesi gibidir. Aslında yani burada bunun yeri hala duruyor, yapılabilir.
Hı hı.
Alman mavileri daha iyi durumda. Alman mavilerinde daha iyi çizilmiş. Bunun böyle dönmesi daha iyi gösteriyor. Çünkü Pervititch bir şey haritasıdır.
Anladın kim olduğunu?
Sigorta haritasıdır. O kadar ince detaya girmesi ama Alman mavisi
Çok ciddiyim.
nin H dokuz, no H dokuz ama H dokuzun da bu sanırım dördüncü sheet'i, dördüncü şeyi bir bölü beş yüz ölçekli yerinde. Ben denedim. Alman mavileri SketchUp'ta ve Google Earth'ta tam oturuyor yani. Acayip çizmiş Almanlar.
Hı hı.
Alman Mavileri kitabını da internetten P D F olarak bulabilirsiniz. Birileri koymuş.
Zaten yorumcu, e, sıkı takipçiler yorum olarak Ziraat Bankası evet şu an e, restore halinde demiş.
Evet.
E, benim hatam, düzeltmiş olalım. E, ve bu belki de dediğim gibi yeniden yapılabilir konusu işte Galataport projesinin sonunda, e, en sonunda da dokunulan şey belki bu D'Aranco'nun camisi, neden olmasın?
Şimdi tabii e, bir mülkiyet sorunu var. E, oradaki adamlar bunu vermek istemiyorlar. Sanırım tam emin olma. Orada pastırmacılar falan vardır ya. Oradan böyle girersin.
Evet, evet.
Acaba oradakilerin önü kapanacak mı? Çünkü onlar biraz alt kotta bulunurlar. Ne olur bilmiyorum. Yani hani o, o detay yok ama e, şimdi biraz sonra render'ını göstereceğim.
Hı hı.
A G S mimarlık hiç tanımıyorum bir de. A S G mimarlık mı ne o yapmış. E, ancak bazı sıkıntılar var rekonstrüksiyonda. Bu da şuradan, şu cepheden, şu e, Abacılar Caddesi'nden, bilmem ne Fermen, Fermendeciler Sokağı'ndan bakış. E, e, şöyle göstereyim. Çok güzel bir görüntü yani bu hani yıkılmadan da önce, yani burada hiç açılmadan önceki görünüş gördüğünüz gibi. Bu yık, sökülürken efendim bu sözde Kınalıada'da e, cami bir mescit ihtiyacı varmışmış. Bu işte e, yıkılma kararı aldıktan sonra işte tüm parçaları tek tek numaralandırılmış. Ondan sonra bu numaralandırıldıktan sonra parça parça sökülüp aynı şekilde gidip Kınalıada'ya konulacakmış. Ya böyle bir şey mümkün değil çünkü ilk tasarımı, ilk yapımı demontable değil onun. Yani hani neyi nereden vidaları mı var ki söküyorsun ya da böyle alyenle Ikea mı, Ikea parçası mı bu? İmkansız. Zaten onu sökerken rezil ediyorsun. Olmayacağı belliydi yani. Böyle bir kamuoyunu mu kandırmak istediler, neyi istediler orasını bilmiyorum. Ama bu sökü, sökülürkenki hali. Bakın etrafına iğrenç böyle bir şeyler yapmışlar.
Görünüyor
Şu şuradaki şeyi, tüneli yok etmişler. Başlamışlar yıkmaya. Yıkmışlar, atmışlar. Sonra bu da yanındaki yerini yıkılmış. Mesela bakın burada Turan diye bir şey var. Bir e, dükkan var, mağaza var.
Mağaza.
Bu, bu mağaza buranın e, şeyini getirecek. Bir şekilde e, akarını oluşturacak. E,
Ahmet, yıl olarak bilgimiz var mı? Yıl, yıl
tabii bin dokuz yüz elli dokuz. Sökülmesi bin dokuz yüz elli dokuz.
Sonra söküyorlar bunu. Bu bir mavnaya konup işte Kınalıada'ya götürülürken nasıl oluyorsa gemiden gemi bazıları batıyor diyor, fırtına çıktı diyor, bazıları bu konuda hiçbir bilgimiz yok. Gemi yan yatıyor, yan yatıyor, yersen ve bütün e, caminin şeyleri, parçaları boğaza gömülüyor. Yani biz e, İtalyan e, Art Nouveau sanatçısına mescit yaptırıp onu söküp, yerinden söküp arkasından boğazın sularına gömmüş bir milletiz. E, ben çok anlamlı bulmadım açıkçası. Yani hani ama gemi batmamış. Yani gemi sağlam. Nasıl böyle dönüyor? Kayık mı? Ya da koskoca camiyi kaç tane gemiye koydunuz? Bunların şeyi var mı?
Hı hı.
Asıl burada önemli olan husus şu. Bu arada sadece iki tane parça. İki tane parça kalıyor. Bir bu tarafta gözükmüyor. Öbür taraftaki bir kitabe gibi bir süsü var. Bir tane de taş bir parçası varmış efendim. Bu şu anda Kınalıada'daki caminin bir parçasını oluşturuyor bu taş parça. Bir de girişte de yere koymuşlar. İsteyen Kınalıada'ya gidip bakabilir. Yani yalan bu işler. E, depoda saklandığı. Şu, şunlardan biri duruyor. Şu gördüğünüz süsler var ya. O süslerden biri yerde duruyor şeyde. Kınalıada'daki caminin yerinde. Gidin görebilirsiniz. Bir tane süs.
Ahmet, ma- mouse görünmüyor galiba. Sanırım ekranda.
Ha, görünmüyor mu? Peki. O zaman şöyle anlatayım. Ee, şeyin şu ön cephede Turan'dan sonra yukarıdaki şu T şeklindeki şeylerin, T şeklindeki hmm, pencerenin üstündeki şöyle bir alınlık, süslü alınlık duruyor. Bir de bir tane taş duruyor artık ne kadar olursa. Fakat burada önemli husus şu. Şimdi burada Venedik'ten gelen ve bir eşi olmayan bir avize var.
Hı hı.
Acayip bir avize. Bu avize ve halılar. Halılar da acayip. Avize ve halılar uçuveriyor. Teberrü memurluğuna mı ne verilmiş? Onunla ilgili bir ben e, araştırmacı gazeteci olarak onun makbuzlarını falan da görebildim ama onlar mı değil mi belli değil. Türkiye'deki en büyük sorun ki Ayasofya'nın içindeki Ayasofya müzeye döndüğü zaman Ayasofya'nın iç, içindeki halılar da gitti. Daha daha önemlisi Divriği'deki e, Divriği'deki caminin, Divriği Camii'nin, Darüşşifa'nın içindeki halılar da gitti. Bu halılar e, yani inanılmaz bir e, şeydir. Yani inanılmaz bir servettir ve bu dünyada eşi benzeri olmayan halılar ve avize. Avizenin ve halının nereye uçtuğunu kimse bilmiyor bu arada. Yani Demokrat Parti zamanında neyin nereye uçtuğunu herhalde bilememiş durumdalar yani. Bu görünüşü de böyle gösteriyoruz. Şimdi bu render, işte A S G ya da A G S mimarlığını yaptı render. Ama biraz e, sorun var. Mesela şurada şöyle bir pencere var.
Ve buradaki şey kalkmış. Galiba orijinal değil belki de. E, bu Ziraat Bankası duruyor. Bu da garip bir şey döndüler böyle. Bu bir fotoğrafın üzerine konulmuş. İşte böyle e, e, zaten bunun çizimleri Udine'de var.
Hı hı.
Yani şu tünel gibi duvar gözüküyor. E, hatta oradaki profesör bunun çizimlerini direkt verebilirim dedi. Fakat bir sürü yanlış var. Yani sol cephede, şimdi baktığınız burada e, mouse gözükmüyor ama sol cephedeki şey, e, üç tane pencerenin üstündeki e, saçak gibi şeye bakın. Sonra gelin gerçeğine bakın. E, şöyle göstermekte daha herhalde biraz daha ileride. Yok burada değil. Ha, şurada evet. Bakın bu saçakta böyle garip bir şey var. Hani yıkıntının bu tarafına bakarsanız yani bu böyle değil.
Hı hı.
Yani hadi onu geçtim, altındaki şeyler böyle değil.
Hı.
Yani şu süs yok. Acaba render mı kötü? Gerçekten bunu böyle mi yaptılar? Rendercı mı beceremedi? E, şuradaki bağlantı, yani minareyle bağlantı da acayip büyük sorunlar var. Falan filan yani herhalde bunu bu, bu bir şeyden çekilmiş.
Evet.
Belki dikkat ederseniz bir panodan çekilmiş. Buraya etrafına ahşap kaplama yaptılar. Yapacaklarını çok emin, eminlerdi. Fakat dava açıldı. Dava açılınca işte özel mülkiyetmiş burası. Bir adamın tapuluymuş, malıymış yani. O yüzden yapılamadı. Şimdi yapılacak mı, yapılmayacak mı? Yapılması gerekir mi? E, yapılırsa ne kazanırız? Acaba e, birebir aslını koymak koyamamış, dikkat ederseniz. Yani onun altına bir dükkan koyamamış. Gerçeği gibi yapamamış. Ya da dükkan var mı yok mu?
Şöyle de bir durum var. Yani
Büyük tartışma. Şimdi gelelim.
Temsil Pardon, bölüyorum.
Heh.
Temsil teknikleriyle de ilgili olabilir ama günümüz, eee, bağlamının içerisinde bu, ııı, bunu böyle bizim bildiğimiz render teknikleriyle, eee, görselleştirince işin birazcık da tadı kaçmış gibi geldi bana.
Tabii baksana gıpgri bir şey.
O, hani, senin gösterdiğin o, nasıl söyleyeyim, biraz romantik diyeceğim yani, eee, o romantik doku vesaire belki fotoğrafların da bizi gös götürmüş olduğu o nostaljik, eee, eee, yaklaşım, duygulu duygular, eee, onu bir anda o görselleştirmeyle, render'la bence birazcık kaybediyor.
Tabii. Evet yani hani şimdi mimarını tanımıyorum bu arada, yani hani onu, onu, onu oturup da ilk programdan bir mimarı eleştirip eleştirmemek bilmiyorum ama ben biraz daha bilgi vereyim. Bir daha söylüyorum, ben mimar tarihçi, sanat tarihçisi değilim. Şu yanındaki bina, dibindeki binaya bakalım. Bu bina Viyana, yani Avusturya Bankası, Viyana Bankası olarak kuruluyor. Sonra Tütün Reji İdaresi oluyor bir iki yıl. bin dokuz yüz kırk dört yılında da Ziraat Bankası'nın uhdesine geçiyor. Çok değişik bir bina. Binayı e, Avusturyalı, Avusturya e, şeyi hmm, Herz diye bir adam, bir Yahudisi bir Herz diye bir adam yapıyor ve e, yaptırıyor. Avusturya e, Bankası Türkiye'de çok tutmuyor. Yani biraz e, durumu fena oluyor. bin dokuz yüz kırk dörtte şeye geçince, hmm, ne derler, e, Ziraat Bankası'na geçince e, bin dokuz yüz yetmiş yılında da bir ek yapılıyor buna. Şimdi binanın e, binanın ön cephesinde, yani bayrağın olduğu sağ tarafta şu andaki fotoğrafa bakın. En sağ tarafta deniz tarafında bir bayrak var. Bayrağın yanında böyle sırtı gözüken bir kadın heykeli var, beyaz. Görüyorsunuzdur inşallah. En sağ tarafta kalıyor. Bu kadın bu kadın e, bu dul kadın heykeli böyle elinde bir tane çubuk tutuyor. Çubuğun üzerinde iki tane halka var. Yanında oldukça çirkin çocukları ve e, galiba çocukları ve arkasından da böyle yine garip bir e, çelenk var böyle. O arkaya doğru dönüyor böyle. Ay şeklinde bir çelenk var. Tabii düşeceğin için kork-, korktukları için buraya <laughs> metalden kadına bir e, kemer giydirmişler. O yok. <laughs> Yani o gördüğünüz paslanmaz kemer önceden herhalde şeymiş, metalmiş. Biraz da onun e, e, şey, pası çıkmış. E, ama öyle bir kemer yok tabii doğalda. E, bir de bunun tam opozitinde, yani bu sol tarafta duruyor denize doğru. Bu da sağ tarafta duruyor. Bu da aynı şekilde iki tane çocuk var etrafında ve arkada bir çelenk var. Bu da elinde keskisi ve çekiciyle Harim Efendi. Ee, usta ya da Usta Harim heykeli. Bunlar masonik etkiler. Yani bu dul kadın ve bu e, masonik etkisi olan, yani bu taşı kırak duvar ören usta hikayesi oldukça ciddi masonik hikayesi. Hatta bazıları der ki işte Ziraat Bankası'nı kuran Mithat Paşa da e, masondur falan filan, ki alakası yok. Bir tanesi bin sekiz yüz seksen sekizde, bin sekiz yüz seksen dörtte galiba öldürülüyor. E, Mithat Paşa'nın şeyi de fenadır e, hikayesi.
Hı hı.
Bunun alakası yok masonlukla ama bu binanın masonlukla bir alakası mı var veya bu e, Avusturya Bankası'nın sahibi Abdülhamit'ten İsrail topraklarını işte pazarlık eden, almak isteyen kişi, işte bazıları huzurdan kovulduğunu, bazıları kovulmadığını falan filan söyler. Bu da biliyorsunuz yeni payitaht e, dizilerinde konu ediliyor.
Evet.
Ancak yine ön tarafta, yani Karaköy, Karaköy'e doğru bakan yerde iki tane arma var. Bunlardan biri Alman ve Habsburg'ların çok sevdiği bu kartal meselesi. Bunlar denizlerin hakimiyiz tadında böyle tekne mekne varken bir tane de dünyaya biz hükmediyoruz gibilerinden böyle acayip hoş bezeler. Giderseniz bir bakın, ciddi bakın. E, cep telefonunuzun kamerasıyla böyle zoom yaparak fotoğrafını çekin veya bilmem ne yapın. Çok acayip binadır aslında. Ziraat Bankası alır almaz bunun üzerine kocaman yazılar yazdı Plex'ten falan. Hala üzerinde Viyana Bankası duruyor bu arada yazı. Bu da Nezih Eldem'in Architect dergisine çıkmış e, üç yüz elli dokuzuncu sayı herhalde.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beşteki sayısı. bin dokuz yüz yetmiş beşteki sayısında fotoğrafın üzerine e, Sulu boya ki sulu boya üstadıdır. Benim hocam olmuştur. Sulu boyayı bana öğreten Nezih Eldem'dir. O yüzden benden daha e, mutlusu yok. Başak Sigorta'da zaten ziraatın şeyidir, markasıdır. Bunun böyle bir terası var. Terasa bakan. Onun e, Mimar Odası'nın sayfasından, şurada vardı sayfa. E, Mimar Odası'nın Architect veri tabanından yıl bin dokuz yüz yetmiş beş sıfır üç yani üç yüz elli dokuz numaralı şeyini açıp bakabilirsiniz. Dergi M O O R G T R adresinden.
Senin zaten listende de Architect dergisinin bütün sayılarının dijitallerine e, internetten ulaşabileceğinizi biliyor muydunuz diye bir madde var.
Art Evet, evet, evet. Hatta bir de Nezih Eldem de var. Ayrıca Nezih Eldem'i tek başına da yazdım. Burada gidip okuyabilirsiniz.
Pekala.
Çok güzel bir ek. Bana sorarsanız yani eski esere yapılan ekler konusunda bir numaradır Türkiye'nin. Yani şuraya baksanıza ya, inanılmaz yani bunun etkileri, bunun çıkması, buradaki modernist etkiler falan, şunu şöyle devam etmesi falan, bir de sulu boyayla bunu böyle çizmiş. İnanılmaz güzeldir yani. Nezih Eldem'i burada e, analım. Ben çok e, şu iki tane arma şurada, şu armalar burada.
Peki.
İşte şu kadın heykeli şurada, dul kadın heykeli şu, şu da harim heykeli. Onları bile çizmiş.
Maalesef bu gözükmediği için biz bunların hiçbirini gösterirken görmüyoruz ama dikkatlice inceleyeceğiz.
Ha, tabii.
Peki ondan sonraki süreçte, şimdiki durumda e,
Şimdiki durumda şöyle, üstüne bir ek yapılmış. Şurada görüyorsunuz. Yani Ziraat Bankası'nın ayrıca şu eki görüyor musunuz yukarıda? Simsiyah bir ek var.
Evet.
Bunu nasıl yapmışlar? Hayret, herhalde asansör kulesi için mi yaptılar? Ne yaptılar bilmiyorum. Ee, şu anda yine tadilatta.
Evet.
Ee, ondan sonra bu da cephe. Cepheye bakar mısınız? Yani deniz cephesi. Burada proporsiyonlarına kadar üzerine sen kalkıp böyle bir şey yapıyorsun. Bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Bu da ee, kapı. Bu şeyin kapısı. Yukarıda T C Ziraat Bankası yazıyor. Bu e, Şadi Çalık'ın kapısı. Alüminyum üzerine e, etkilerle inanılmaz bir kapıdır yani. Şadi Çalık kimdir derseniz, Şadi Çalık e, bu Galatasaray'da tam Y K B binasının tam karşısındaki bu borulardan oluşan heykeli yapan kişi, bu amca. E, süper de bir adam. İşte bakın bu da bahsettiğim heykel. Üzerinde yazı yazmışlar falan. Bu da İlhan Koman'ın yaptığı, ki biliyorsunuz o da oraya taşındı. İlhan Koman'ın yaptığı e, heykeli e, başındaki. Ama Şadi Çalık'la İlhan Koman çok yakın arkadaş oldukları için çok da sıcak çalışırken gelip ona yardım edip atölyeye gelip ne yapıyor diye bakıyor. Bu sırt Şadi Çalık'ın sırtı. <laughs> Herkes zanneder ki Şadi Çalık bu heykelde çalıştı.
Arkadaşının işini
He? He?
arkadaşının işini izle, yakından izle.
Bakıyor. Bakın ne yapıyorsun lan? Niye gelmiş bakmaya yani? O kadar arkadaş.
İşte burada bakın ne çıkıyor? İki heykel birleşti. Yani iki yakın arkadaşın heykeli birleşti yani. Acayip bir şey buldum bakın. E, nelerden neler çıkıyor yani aslında.
Harika.
Bu iki heykel e, yan yana birbirine bakıyorlar şimdi. İki, iki yakın arkadaş. Acayip bir şey. Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin iki kimsesi, iki e, başarılı heykeltıraşı. Nezih Eldem'i andık. Şadi Çalık'tan bahsettik. Abdülhamit'in baş mimarını söyledik. Ondan sonra işte bu Arkitekt dergisinden bahsettik. Daha ne olsun? Alman mavilerinden bahsettik. Pervititch'ten bahsettik. D'Aranco'nun çizimlerinden geri geliyorum. Buralara baktık. Herhalde e, şey fena olmamıştır bilgiseli.
Bence, bence.
Ben yeniden şeye döneyim. E, resme döneyim. Emine Hanım'dan rica edelim. Bizi beni de görüntüye alsın. Evet.